Merhaba, ben Kuşadası RE/MAX Pasha'dan gayrimenkul danışmanınız Seher Arslanboğa. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü portföyüm Kuşadası Yaylaköy'de bulunmakta. altı yüz metrekare arsa içerisinde kurulu, doksan metrekare taban alanlı dört oda bir salondan oluşmaktadır. İsterseniz geniş olan bahçemize on dokuz yirmi metrekare boyutlarında kendinize özel yüzme havuzu yaptırabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçin.